Biz mütevazi yaşayan, halkla birlikte karar alan ve veren bir gelenekten geliyoruz. Bunu da herkes çok iyi biliyor. Bizim yerel yönetimlerimiz için sosyal medyada, gazete manşetlerinde, medya plazalarında e, değil, bizim yerel yönetimlerimiz için hayat sokakta başlar, hizmetle başlar. Bizim için hizmet yedi gün yirmi dört saattir ve bu böyle olmaya devam edecektir. Siyaset, il ilçe örgütlerimizin, yetkili kurullarımızın, genel merkezimizin, vekillerimizin işidir. Hizmet belediyelerimizin işidir. Belediye iş başkanlarımız, yerel yönetimlere seçilen arkadaşlarımız aslında hizmetin de en önemli politik ve duruş olduğu bilinciyle hizmete yükleneceklerdir, hizmet edeceklerdir. Bu gerçeğin altını bir kez daha buradan çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, kentlerimize kayyumun ve A K P'nin rant belediyelerinin yarattığı tahribatları bir an önce gidermeye çalışacağız. Yani siz de sahadaydınız. Gerçekten belediyecilik adına bir şey yok. Hizmet yok. Belediyelerin kapıları halklarımıza kapalı bir şekilde kayyumlarla, rantçı A K P'li anlayışla birlikte talan edilmiş. En son hep birlikte izledik. Belediyelerimizi aldıktan sonra ortaya çıkan borç batağını görünce belediyelerde ne yapıldığını hep birlikte Türkiye halkları gördü. Birçok belediyemiz elli yıl çalışsa dahi, tasarruf etse dahi A K P ve kayyumların yaratmış olduğu borç batağını ortadan kaldıramayacak derecede büyük bir şekilde borçlandırılmıştır. Bütün bunlara rağmen çalışacağız. Altından kalkmaya çalışacağız. Biliyorsunuz her evi etkileyen, tencereleri ve sofraları boş bırakan büyük bir ekonomik kriz vardır. Beş yıl boyunca sabah akşam halkı açlığa, yoksulluğa, işsizliğe, geleceksizliğe karşı korumak bizim görevlerimiz olacak. Belediyemizin görevi olacak. Bizim yerel yönetimleri aldığımız yerlerde ulaşım ihtiyacını karşılamadığı için kimse okulunu dondurmayacak. Bizim belediyelerimizde kimse çocuğuna süt ve bez götüremeyecek bir durumda kalmayacak. Bizim belediyelerimizde belediyelerimiz olanakları ölçüsünde o kentin dinamikleriyle, halkıyla dayanışarak yoksulluğa, çaresizliğe de çözüm, çare olmak durumundadır. Görevlerimizin en başında bunlar geliyor. Değerli arkadaşlar, biz söylediğimizi yapan, yaptığımızı söyleyen bir gelenekten geliyoruz. Sanırım bunu herhalde sadece biz değil, bizim rakiplerimiz de çok iyi biliyorlar.
Seçim meydanlarında siz de vardınız. Birçok mitinge beraber katıldık. Birçok çalışmaya birlikte katıldık. Orada söylemiştik. Tek bir belediye başkanımız hizmet etmeden başını, hizmet etmediği gün başını yastığa koymayacak. Hizmet etmediği tek bir sokak, tek bir toplumsal kesim kalmayacak. Partimize oy versin vermesin, asla ayrımcılık yapmayacaktır. Bizi var eden zaten bu bütünleştirici, bu herkese adil hizmet götüren anlayışımızdır. Bunun kıymetini o yerellerde yaşayan halklarımız da çok iyi bildikleri için her şeye rağmen partimize oy vererek arkadaşlarımızı seçtiler. Biz bu sözümüzün arkasındayız. Sizler de bu verdiğimiz sözlerin sahada takipçileri olacaksınız. Bu sözü çiğneyen tek bir seçilmiş arkadaşımız olmayacak. Bu sözü çiğneyen olursa da ilk başta yakasına biz yapışacağız. Nasıl meydanlarda bu sözü verdiysek beş yıl boyunca bu sözün uygulanıp uygulanmadığını da bizler hep birlikte kontrol edeceğiz. Evet, şimdi kısaca biraz Orta Doğu'da ve yaşanan siyasal süreçle ilgili de bir şeyler söyleyip e, sözlerimi bitirmek ve tartışmalarımıza devam etmek e, istiyorum. Değerli arkadaşlar, İsrail-Filistin meselesi, İsrail-Filistin arasındaki çatışmaları zaten hep birlikte izliyoruz. Oradaki kıyımı, katliamı e, sanırım artık bilmeyen yok. Yine son günlerde İran ve İsrail arasındaki gerileme de hep birlikte şahit olduk. Orta Doğu'da süre giden çatışmalar devam ediyor. İşte bir türlü Orta Doğu'da yüz yıldır devam eden bu çatışmaların gerçek çaresi ve çözümü maalesef bulunamadı. Sorun silahlarla, çatışmalarla çözülmeyeceğini bir kez daha yenilemek istiyoruz. Çözüm diyalogla, halkların yararını esas almaktan geçiyor. Tekçilikten, ulus devletçilikten vazgeçmekte e, e, geçtiğini belirtmek istiyorum. Devam eden çatışmaların ne Araplara yüz yıl boyunca, ne Kürtlere, ne Türklere, ne Farslara, ne Yahudilere, ne Ezidilere bir yararı yoktur. Devam eden çatışma ve savaşlar silah baronlarına, silah üreticilerine, diktatörlere, iktidarını devam ettirmek isteyen koltuk sevdalarına yarıyor. Bunu daha yüksek bir sesle anlatmak ve Türkiye, dünya kamuoyunu bu konuda duyarlı kılmak da bizim temel meselelerimizden birisidir. Orta Doğu'da evet büyüyen bir kargaşa var. Savaşın yayılma riski var. Bu riske karşı aslında Türkiye'nin yapması gereken reçete çok nettir.
Türkiye halklarının geleceğini kurman, kurmanın, barışı kurmanın, mutlu, huzurlu bir şekilde bir arada yaşamanın yollarından birisi mutlak tecriti ortadan kaldırmakla başlar. Yine Kürt sorunu demokratik çözümü için ortak akıllı geliştirmek, ortak akıl doğrultusunda bu sorunun çözümüne odaklanmak artık Türkiye'nin önünde kaçamayacağı, perdelemeyeceği bir şekilde, açık ve net bir şekilde ortada duruyor. Yine ciddi bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik krize karşı halkı, emekçiyi, emekleri, yoksulları korumak gibi bir sorun var. Demokrasiyi, eşit yurttaşlığı esas alan demokratik bir anayasada, anayasaya Türkiye'de ihtiyaç var. Bunu hayata geçirmeye ihtiyaç var. Değerli arkadaşlarımız, siz de dün hep birlikte e, tekrar ediyoruz. Bölgede bu denli büyük bir yangın varken içeride savaş tamtamlarını, savaş söylemlerini arttırmak çare değil. Çare içeride barış politikalarını hayata geçirmek, tartışmakla olur. Bunun reçetesi nettir. Eminim, inanıyorum ki Türkiye halkları da bunu görüyor. Ama bunu iktidara, yönetene, yönetenlere ve devlet aklına da anlatmak, göstermek gibi bir zorunluluğumuz olduğunu belirtmek istiyorum. Çözümün yolu barıştır, daha fazla demokrasidir, özgürlüklerdir. Sandıkta ortaya çıkan halkın iradesini esas almaktır. Değerli arkadaşlar, dünden beridir yine bir tartışma süre gidiyor. Yine eski Türkiye'yi andıran, kimseye faydası olmayan tartışmalarla karşı karşıya kaldık. Belediyeleri bütün zorluğa, bütün baskıya rağmen kaybedenler şimdi yine çeşitli gerekçelerle bahaneler arayarak e, belediyelerimizle uğraşmaya çalışıyorlar. E, bunun hiç kimseye bir faydası, yararı yok. Gördük. Yani halkın iradesini gasp edip kayyum atayanların yarattığı sonuçlar, yarattığı enkazlar ortadadır. Türkiye demokrasisinin hali ortadadır. Belediyelerin tek bir pusulası var. Toplumsal fay hatlarını hareketlendirmeden halka hizmet etmektir. Bizim belediyelerimiz en başından beri bu gerçekliğe uygun bir şekilde hareket ediyor ve etmeye devam edecektir. Belediyeler halka hizmet etmek için var ve bununla anılmalıdır. Bununla tartışmalıdır. Semboller üzerinden hiç kimse belediyelerimizi yıpratmasın. Bunun topluma bir faydası yoktur. Bu konuda Amed Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımızın yaptığı açıklamalarla Mardin Belediye Eş Başkanlarımızın ve belediyelerin resmi hesaplarından yapılan açıklamalar esastır, gerçektir ve doğrudur.
Bir müfettiş görevlendirilmesi yapılacaksa ki bundan korkmuyoruz. Zaten müfettişler belediyelerimizden çıkmıyor. Bu borç batağına, bu enkazın, bu soygunun, bu talanın nasıl yapıldığını tespit etmek için görevlendirme yapılmalıdır. Bizi, biz halka hizmet etmeye devam edeceğiz. Olumlu ya da olumsuz refer, referans alınacak tek bir durum var. O da halka hizmet etmektir. Belediyelerimiz de bunu yapıyor. İyi bir şekilde yapıyor. Yapmaya devam edecektir. Değerli arkadaşlar, evet zor bir süreçten geçtik. Önümüzdeki günlerde nasıl bir süreçle karşılaşacağımızı e, tahmin etmek zor değil. otuz bir Mart gerçekten bir yol açmıştır, bir zemin açmıştır. E, şimdi bunu biraz daha büyütmek ve hayata geçirmek gibi bir durumumuz var. sekiz Mart'la başladık. Kadın arkadaşlarımız hatırlarsınız. sekiz Mart'ta gerçekten kitlesel, coşkulu, e, çok iyi bir e, çalışmayla e, kendilerini e, ortaya koymuşlardı. Son yılların en görkemli Nevroz'unu yaptık. Emin olun, Yeni Kapı alanında, Amed'de, Batman'da birçok yerde bugüne kadar hiçbir partinin yapamadığı kitlesellikte Nevrozları kutladık. otuz bir Mart'ta gasp edilen irademizi büyük bir zafer ve başarıyla tekrar kazandık. Şimdi bir Mayıs'la birlikte daha güçlü bir biçimde yolumuza devam edeceğiz. bir Mayıs için de şimdiden bir çağrı yapmak istiyorum. Bütün il ve ilçe örgütlerimiz, bütün kurullarımız bir Mayıs'a en az seçim kadar, Nevroz etkinlikleri kadar yüklenmelidir. bir Mayıs'ta nerede kutlamalar varsa halkımız emekçilerle, işçilerle, çalışanlarla birlikte kitlesel, coşkulu bir şekilde kutlamalıdır. Bu konuda zaten bir planlama yapacağız. Burada da tartışacağız. bir Mayıs'ın güçlü, özüne uygun bir şekilde geçmesi için de partimiz büyük bir çaba içerisinde olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, yerellerde artık <clears throat> belediyelerimizin hizmet etme e, süreci başladı. Bahsettiğim bu tahribatları, açılan yaraları artık tedavi etme zamanı başladı. Boş tartışmalar içerisine girmeyeceğiz. Genelde ise biraz önce de bahsettiğim gibi bizi bir barış, demokrasi ve özgürlükler mücadelesi bekliyor. Bunu da e, hayata geçireceğimizi zaten belirtmiştim. Bunlara inanırsak yaparız. Emin olun, bu seçimlerde hep birlikte olduk. Güçlü bir şekilde yüklendik. İnandık.
Her yerde kent uzlaşısıyla, demokrasi ittifaklarıyla, kent dinamikleriyle beraber seçim çalışmaları yürüttük ve otuz bir Mart'ta zafere ulaştık, başarı ele, elde ettik. Şimdi yine bu birlikteliğimizi, bu demokratik ittifakı büyüterek emin olun Türkiye'yi değiştirip dönüştürebilecek bir yola koyacağımıza inanıyorum. Bu inançla tekrar siz değerli parti meclis üyesi arkadaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Toplantımızın şimdiden bizlere